Merhaba arkadaşlar. Ben CSGO Croma 3 kasası açacağım şimdi. Aslında açacaktım ama o bana geldi. Oyun oynarken düştü. Ben de bir tane anahtar aldım hemen. Şuradan aç diyelim. Şunu isterim. Bak şu çok güzel duruyor. Ondan sonra şu bizon. Şu. Bir de nadir. Şu alt sıra isterim. Üstten de gelsin ama işte ne çıkarsa bahtımıza. İyi. Bu da bir şeydir. En azından mor item geldi. Sıralamada kaçıncı? O üçüncü. Şöyle. Şimdi şunu bir topluluk pazarında satalım. Topluluk pazarında. Oha! Oha! 25 lira mı lan? Yemin et. Ha, 9 liraymış lan. O neydi öyle 25 lira 25 lira diyordu. Oha 9 lira. Çok iyi lan. Ben 7 lira verdim şeye. Anahtara. Hadi çok iyi. Gençlik kar ettik. Görüşürüz.